Sana şu an ne yaptığımızı biliyor musun? Her yerine rengarenk çubuklar yapıştırdık. Aa, bir tanesi açılmış. Hemen onu takmam lazım. Bir dakika. Ay, takamıyorum. Evet. Simsiyah giyindin. Bir dakika. Taktık mı? Evet. Simsiyah giyindin ve şu anda sen rengarenksin. Ay, gene çubuk açılmış. Dur anne. Ne olacağını biliyor musun böyle? Dön arkanı bakayım, arkanda var mı? Arkanda hiçbir şey yok. Bu yapıştırdığım şeylerin ne olduğunu bilmiyorsun.
Bildiğin bullet kaplaması yapmışsın bana.
Rulet kaplaması mı?
Bullet!
Bullet kaplaması ne demek?
Yani neon.
Vay, artistik artistik cümleler kuruyorsun anneye yani. Efe, şimdi ışıkları kapatacağım ve dans başlayacak. Hazır mısın?
Ne olacak ki, bir şey olmaz ki bundan.
Efe, ben sana sağa git diyeceğim, sağa gideceksin. Sola git diyeceğim, sola gideceksin. Videonun sonunda sana bu videoyu izleteceğim ama ne olduğunu sen bile anlayamayacaksın.
Bacağım koptu.
Bacağım koptu. Dur, onu hemen tamir edelim tekrardan. Tamam. Şimdi 3, 2, 1. Kapandı ışıklar. Woohoo! Efe, sen bir çöp adama dönüştün.
Oo, bu ne?
Rengarenk. <laughs> Ay!
Aa, aa,
Efe, bu kim? Efe, bu kim?
Canım.
<laughs> Bu da kim böyle ya?
Rulet kardeşliği.
<laughs> O zaman size dediklerimi yapacaksınız. Ayağa kalkın bakalım.
Efe direksiyon var orada, al.
Önce iki kişi bir anda havaya zıplayın.
1, 2, 3. Woohoo!
Süpersiniz. Sen sağa, sen sola git. Efe, sen sola. Evet. Şimdi kollarınızı açın.
Wow.
Ayaklarınızı açın. Kollarınızı bir anda kapatın. Ayaklarınızı bir anda kapatın. Allah, Efe düştü. Efe, şimdi dönün.
Allah.
Dönmeye başlayın. Fırıldak gibi dönün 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 dönün.
Allah bana vuruyor.
Eyvah eyvah eyvah. Işık.
Allah dur ben kaçıyorum.
Şimdi ışık.
Allah.
Şimdi ışıklar açılıyor. Efe? Efe.
Tamam, geri döndüm.
Anneciğim, ama senin yanında daha demin biri vardı.
Ha, yokmuş ya.
Anneciğim, daha demin yanında biri yok muydu?
Evet.
Nerede?
Bilmiyorum nerede.
Efe, yanında biri vardı daha demin.
Işınlanmış.
Aa, tek başına değildin.
Midem bulandı.
Farkındayım. Neyse, yapacak bir şey yok.
Gel.
Aa! Efe, kaç kaç kaç, kim bu? Kaç kaç kaç. Ya.
Kaçma benden ya. Ben kötü biriyim.
Eyvah!
<laughs>